Değerli basın mensupları, siyasetin gerçekten çok daraldığı günlerden geçen bir Türkiye var. Yaklaşık 150 yıllık siyasal menzili, kanuna kurala dayalı toplum düzeni yaratma arzusu, bizzat bugünkü siyasal iktidar tarafından tahrip edilen bir Türkiye var. Temel hak ve hürriyetlerin tehdit altında olduğu ve daraltıldığı, hukuk ve adalet üretmekten ziyade tek kişilik hükümetin toplumsal muhalefeti hizaya çekme amacına yönelik bir süreç var. İşte tam bu süreç içerisinde 12 Şubat 6 partinin genel başkanının parlamenter sistemin geçişi merkezine alan birlikteliği çok anlam kazanmaktadır ve çok değerlidir. Bu nedenle bütün genel başkanlara ve partileri tebrik ederiz ve bütün genel başkanlara teşekkür ederiz. İYİ Parti olarak 16 Nisan 2017 referandumu Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in bütün siyasi birikimini ortaya koyarak verdiği bir mücadele sürecidir. Tek adam sisteminin Türkiye'yi bir savrulmaya götüreceği ve Türkiye'nin ayaklarına bir pranga oluşturacağı ve dolayısıyla Türkiye'nin demokratik parlamenter sistem içerisinde kalması, Türkiye'yi 21. yüzyıla taşıyacak temel unsurun ve politikalar sürecinin kapısının iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş bir parlamenter sistemden geçeceği düşüncesi adeta İYİ Parti'nin kuruluş felsefesine de yansımış ve kurumsallaşması ve kuruluşunda önemli bir alan oluşturmuştur. İYİ Parti olarak bu toplantının, bu birlikteliğin merkezinde parlamenter sistemin geçişinin odak noktası olması ayrıca sevindiricidir ve bu <clears throat> anlamda buna katkı koyan, emek veren Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın Karamollaoğlu'na, Sayın Davutoğlu'na, Sayın Babacan'a ve <clears throat> Gültekin Uysal Bey'e çok teşekkür ederiz. Değerli basın mensupları, 12 Şubat'ta yapılan zirve birbirleriyle aynı Türkiye fotoğrafına da sahip olduğunu söyleyemeyeceğimiz ama her birisi iyi bir Türkiye arayışında olan siyasi partilerin bir ortak zemin buluşmasıdır. Ve bu anlamda Türkiye'de bu birlikteliğin devam ettirilmesi ve bu sürecin takip edilmesi bir diplomasi özeniyle yürütülmelidir ve bunun katılımcı partiler ve genel başkanlar tarafından bu özenin gösterileceğini inanıyoruz ve bu özeni gösteriyoruz. Değerli basın mensupları, bugün için baktığımızda partili cumhurbaşkanı sistemi demokrasimizi gerçekten eziyor. Diplomasimizi eziyor. Devletin kurumsal yapısını eziyor. Adaletini eziyor ve ekonomimizi eziyor. Türkiye çok uzun süredir iki odalı evini ısıtma ve aydınlatmakta zorluk çeken milyonlarca vatandaşın feryadını konuşuyor. Bu vatandaşlar kendi yöneticilerine sesleniyorlar. Biz muhalefet partileri olarak ve biz İYİ Parti olarak ayrıca uzun süredir iktidara yaptığımız sesleniş, yol gösterme ve önerilerle beraber ne yazık ki adeta yanlış yapma yarışına girmiş bir siyasal iktidarı bu sürece gelişini takip ediyoruz ve vatandaşın feryadına elbette, elbette can kulağıyla şahitlik ediyoruz ve takipçisi oluyoruz. Bu süreç ne yazık ki 2005'te başlayan Türkiye'de elektrik alanlarının dövizle yapılması, dağıtım özelleştirmelerinin dövizle yapılması, sonra iç borçlanmanın dünyada görülmemiş şekilde dövizle yapılması, ihalelerin, KOİ projelerin dövizle yapılmasının adım adım getirdiği bir süreçtir.
128 milyar dolarla birlikte tükenen Merkez Bankası'na ilaveten bugün yürürlüğe konulan projeler Türkiye Cumhuriyeti hazinesini de tüketmeye yönelmiştir. Sayın Erdoğan başbakanlık günlerinden itibaren döviz severliğiyle yaptığı politikalar adeta Türk lirasını tedavülden kovmuştur. Türk lirası kış günü sokağa bırakılan çocuk gibi korumasız kalmıştır. Ve bugün asgari ücrete %50,4 zam yapan Türkiye de asgari ücretli %150'ler civarında bir fiyat artışına çare aramaktadır. TÜİK'in %49'a varan enflasyonu orta ve dar gelirliler için gerçekten %100'ü aşmış durumdadır. Ve Türkiye ciddi bir fakirleşme sürecindedir. 9 milyon emekli yaklaşık asgari ücretin altında bir gelire sahiptir. Türkiye'de kayıtlı 20 milyon çalışan vardır. Bunların yaklaşık 4 milyonu serbest meslek, 16 milyon ücretli vardır. 12 milyonda emekli dul ve yetimi saydığımızda 28 milyon yapar. 28 milyonun değerli arkadaşlar aşağı yukarı 19 milyonu asgari ücret ve altında gelir sahibidir. Bu Sayın Erdoğan'a teslim edilen Türkiye fotoğrafından daha kötü bir fotoğraftır. Bakın, bu partili Cumhurbaşkanlığı sistemine girdiğimiz 2018'den bu tarafa yaklaşık milli gelirini 100 milyar dolardan daha fazla kaybetmiş bir Türkiye. Fert başına 25 bin lira daha az gelir elde eden ve hane başına 100 bin lira daha fakir bir Türkiye içerisindeyiz. Sadece Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının yaptığı muhalefet edasıyla yarına yönelik umut vermek. Hoca Ahmet Yesevi'nin geçenlerde genel kurulda da söyledim. Bir sözü var. Başına destar sarar, ilmi yok neye yarar? Okun yok yayın çeker, ahir zaman alimleri diyor. Sayın Erdoğan'ın da arkadaşlarının da ok yok ama yay çekmekte üstlerine mahir yok.
O da olacak, bu da olacak, şu da olacak şeklindeki sözleri arka arkaya geliyor. İşte bu süreç gerçekten Türkiye'de bir yolsuzluk sürecinin getirdiği, bir dolarizasyon sürecinin getirdiği durumdur. Yolsuzluğun olduğu bütün sistem ekonomilerde yoksulluk beraberinde eşlik etmiştir ve 2005 yılından itibaren özelleştirmelerle beraber başlayan bu süreç yolsuzluğun dünyada önemli bir 20 yılı olarak gerçekten siyasi tarihe geçecek bir süreçtir ve beraberinde Türkiye'yi de savurmaktadır. Siyaset bilimcilerin tam da tabiriyle bir devlet krizi yaşanmaktadır. Bu çerçevede değerli basın mensupları, alınan tedbirler bir panik havasındadır ve dediğimiz gibi Türkiye'nin hazinesini tüketme risklerini çoğaltmakta ve de her geçen gün Türkiye'ye zaman kaybettirmektedir. Artık sopalı ekonomi militarist ekonomiye döndü ve enflasyon denetim timlerinin kurulacağını diyor. Dünyada bununla önlenmiş bir enflasyon yok. Geçmiş yüzyılda da yoktu. Önümüzdeki yüzyılda da olmayacak. Nasıl Türkiye'de talimatla, kampanyayla istihdam atakları işsizliği arttırdıysa, korkunun salındığı ekonomide kıtlıktan başka ortaya bir şey çıkmaz. Üretim bir şevk, heyecan ve özgürlük işidir. Türkiye'nin de hızla özgürleşmesi, bu heyecana ve bu arzuya kavuşması lazım. Türkiye önümüzdeki 10 yılda milli gelirini bir misli arttırabilecek bir potansiyele sahiptir. Türkiye önümüzdeki 10 yılda 1,5 trilyon dolarlık bir üretime sahip olabilecek bir ülkedir. Türkiye önümüzdeki 10 yılda fert başına milli gelirini yaklaşık 15 bin dolarlara yaklaştırabilecek bir Türkiye'dir. Türkiye önümüzdeki 10 yılda 27 milyon çalışana bir 10 milyon ilave istihdam yaratabilecek imkanlara sahiptir. Türkiye sahip olduğu ekonomik coğrafyayla bugünkü ihracatına ilave bir 150 milyar dolar katabilecek güce sahiptir. Türkiye kendi gücünle buluştuğunda dünyanın en iyi yükselen ülkelerinin başında gelecektir. Geçmişte zaman zaman bunların örneklerini vermiştir. Önümüzdeki dönemde buna şahit olacaktır. Bu nedenle Türkiye'nin bugünkü sıkıntılardan kurtulması için bugünkü zulüm, tam tabirle Sayın Erdoğan tabirle zulüm sisteminden çıkmak için Türkiye'nin bir an önce milli iradeye başvurması lazım. Sayın Erdoğan'ın da kafasında ve önünde hangi projeler varsa bunları gerçekleştirebilmesi için de milli iradeye gitmesi gerekir. Milli iradeden bir güven tazelemesi gerekir. Türkiye'nin temel sorunu budur. Gelecek sandıktan kendisi çıksa da bu memleket için daha bugünden daha hayırlıdır. Ama inşallah Millet İttifakı 24 Haziran 2018'de başladığı iktidarı tasfiye sürecini 29 2019'da 31 Mart ve 23 Haziran'da Türkiye'nin metropollerinden tasfiye ile devam etmiş. Önümüzdeki seçimde siyasal iklimi değiştirerek huzurlu, zengin ve mutlu bir Türkiye ulaşacaktır. Bu çerçevede son olarak özellikle ekonomik coğrafya kavramına çok önem veren bir parti olarak dünyada birbirleriyle savaşmayı bırakan akıllı ülkelerin nasıl geliştiğini defalarca söylemiş bir siyasal parti olarak Ukrayna-Rusya arasındaki gerginliği bölgede bir istikrarsızlık olarak görüyoruz. Türkiye'nin bölgede istikrara sahip olması Türkiye'nin en büyük güçlerinden birisi olacaktır. O nedenle bu istikrarı sağlanmasını önemsiyoruz ve Türkiye'nin her türlü inisiyatifi almasını bekliyoruz. Alabilmesini bekliyoruz ve bu konuda bize düşen bir şey varsa da yapmaya hazırız. Türkiye istikrar sağlama konusunda, istikrarsızlık sağlama değil, istikrar sağlama konusunda bütün inisiyatifleri almalıdır. Bölge istikrarı, güçlü bölge, daha güçlü bir Türkiye demektir.
Güçlü Ukrayna daha güçlü bir Türkiye demektir. O nedenle bölge istikrarı olmayan hiçbir dünyada hiçbir bölgenin ülkesinde ciddi bir gelişmişlik yoktur ve biz bu anlamda bölgesel istikrar çerçevesinde bölge ilişkileri anlamında Rusya, Ukrayna, Rusya gerginliğinin de bir an önce bölge ülkelerinin inisiyatifiyle bir istikrara kavuşturulmasını bekliyoruz ve bu konuda rol almayı, <clears throat> Türkiye'nin rol almasını arzu ediyoruz. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Bir sorusu olan varsa.
Hocam, mutabakat metninin açıklanması için 28 Şubat'ın seçilmesi, tarihin seçilmesi konusunda eleştiriler var. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Yani 28 Şubat'a niye böyle bir gün belli?
Şöyle, 28 Şubat bir vesayet sürecinin adıdır. Bugün 28 Şubat'ı da aşan bir vesayet vardır. Parlamentoda gördük ki siyasi sıfatı olmayan bakanların bile milletvekillerine hakaret ettiği, parlamentoda iktidar partisi mensuplu milletvekillerini bile aşağılayan bir üsluba sahip bir iktidar ve saray dilini gördük. O nedenle 28 Şubat 1997'yi aşan bir dönem içerisindeyiz. Parlamenter sistem Türkiye'de milli iradenin ağırlık merkezini saraydan parlamentoya alma amacı gütmektedir. Hukukun üstünlüğünü tesis etmek, adalet ve liyakatı tesis etmek amaçlıdır ve bugünkü vesayeti kaldırmayı hedeflemektedir. Onun için çok anlamlı bir gündür. Çok iyi bir tevafuk olmuş.
Ben iki tane kısa sorum var. Birincisi, şu anda Millet İttifakı içerisinde resmen Deva Partisi, Gelecek ve Saadet Partisi bulunmuyor. Bu genişleme süreci nasıl bir süreç alabilir? Bununla ilgili bilgi verme imkanınız olabilir mi? İkincisi de efendim, HDP Eş Genel Başkanı Sayın Buldan bayağı bir tepki gösterdi. Partileri, bu altı partiyi kendilerini muhatap kabul etmemekle suçladı. Ne diyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben Millet İttifakı 2018'de kuruldu ve İYİ Parti Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kurulup sonra seçimlere doğru Saadet Partisi ve Demokrat Parti Sayın Gültekin Uysal ve Temel Karamollaoğlu'nun da bulunduğu dörtlü liderin imzasıyla bir protokol imzalandı. Ve 2018 seçimleri bu dörtlü partinin ittifakıyla girdi. Millet İttifakı'nın içinde bu dörtlü vardı. 2019 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti olarak girdi. Diğer iki parti kendileri ayrı olarak girdiler.
Bugün Millet İttifakı olarak tanımı ittifakın içerisinde sadece İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi var. Bu toplantı 3,5 yıllık Millet İttifakı'nın çalışmasının getirdiği noktadır, geldiği noktadır. Ve önemli olan burada altı partinin odağında sistem değişikliğinin olmasıdır. Parlamenter sistemin olmasıdır. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in başbakanlık iddiasının temelinde de Türkiye'nin temel meselesinin sistem olduğunu, dolayısıyla bu tek adam sisteminden çıkıp yürütmenin başbakana bağlı olacağı bir sistem öykünmesidir ve bütün siyasal birikimi buraya koymuştur. O nedenle bu toplantıyı çok önemsiyoruz biz İYİ Parti olarak. Millet İttifakı ile bunun 2018'de bir seçim ortaklığı vardı. Biz arzu ediyoruz ki bu seçim ortaklığı bugün ortak bir Cumhurbaşkanı adaylığıyla devam etsin ve zaten her partinin önceliğinin parlamenter sistem olduğu ve 28 Şubat'ta da deklar edecek metin olduğu belli. Ortak bir adayla bir ileri aşamaya gelsin. Ortak belediye başkanlığı, ortak bir cumhurbaşkanı adayıyla gelsin arzu ediyoruz ve bunu da gerçekten bir diplomasi titizliğiyle takip ediyoruz. Tabii ki bunlar diğer siyasi partilerin kendi duruşlarına göre vereceği kararlardır. O karara da saygı duyuyoruz. Diğer konuya gelelim. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de 116 aktif siyasi parti var. Parlamentomuzda da 14 siyasi parti var. Her siyasi partinin kendi çizgisi var. İşte geçen haftalarda daha solda partiler, HDP, Türkiye İşçi Partisi bir ittifak çalışması var. Ve biz ittifak çalışmasını tabii ki İYİ Parti olarak kendi iradelerinin bir çalışması ve saygıyla gösteriyoruz. Burada da altı partinin bir çalışması var. Dolayısıyla bunu kendi içerisinde bir süreç olarak bakmak ve dışarıdaki siyasi partilerin de sivil siyasi yapılarında buna bu saygıyı göstermesi gerekir. Evet. Teşekkür ederiz efendim.